Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nda sayfa 68-69'da bulunan Rasyonel Sayılar Test 6 ile karşınızdayız. Toplamda 11 adet sorumuz var. Hemen şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Bakalım ilk soru ne diyor? Bir x pozitif sayısı için %x ifadesi x bölü 100 olarak ifade edilir. Bir diyetisyende vücutlarındaki yağ miktarlarını ölçtüren Cemre ve Arda'nın yağ oranları sırasıyla %20 ve %25 çıkmıştır. Buna göre Arda ve Cemre'nin yağ oranı doğru olarak ifade eden şerit çubuklar aşağıdakilerden hangisidir demiş. %20 ne demek? 20 bölü 100 demek. Türkçesi sadeleştirirsek 1 bölü 5. %25, 25 bölü 100 sadeleştir 1 bölü 4. Bir tanesi 5'te 1 olacak, bir tanesi de 4'te 1 olacak. Bu 4'te 2 olmaz. 4'te 2 olmaz. 4'te 3, 4'te 1 uygun ama 5'te 2 olmaz. 4'te 1, 5'te 1 doğru cevabın E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Burası 1 bölü 4. Burası da ne gelmiş oldu? 1 bölü 5 olarak geldiğini de söyleyelim. Gelsin bakalım 2. Yukarıda bir bisiklet yarışmasındaki anlık görüntüde sarı ve mavi renkli yarışmacıların yarışı bitirmesi için sırasıyla tüm yolun 7 bölü 20'sini ve 2 bölü 5'ini gitmeleri gerekmektedir. İki yarışmacı arasında 5 kilometre fark olduğuna göre yarış pistinin tamamının uzunluğu kaç kilometredir? Tüm yol 7 bölü 20, 2 bölü 5. Bakın biz bunların 20'de eşitleyelim. Yani şunu da 20 yapalım. Bunu 20 yaparsak bu da ne gelecek? 8. Türkçesi bu arkadaş 8 bölü 20'sini, bu arkadaş da 7 bölü 20'sini gitmesi gerekiyor. Yani sarı olan şu. Bunun önünde 7 bölü 20'lik bir yol var. Bunun önünde ise 8 bölü 20'lik. O zaman aradaki mesafe 1 bölü 20'lik. 20'de 1'i ne kadarmış bu aradaki mesafe? 5 kilometre. 1 bölü 20'si 5 kilometre ise tamamı x. X kaç kilometredir? Bu şekilde konuşabiliriz. Tamamı 1 demektir. Veya 1 bölü 20 pistin tamamına x dersen x de 1 bölü 20'nin çarpımı 5'miş. X bölü 20 buradan 5'ten içler dışarı yaptığımızda x 100 kilometre. Cevabında A seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Mantık bu. 7 bölü 20 daha önde olan kişi için geçerlidir. Çünkü kalan yolu söylemiş bana. Dikkat! Gelsin 3. Aşağıda iki farklı birime göre eş parçalara ayrılmış ve uzunlukları aynı olan iki cetvel gösterilmiştir. Buna göre sarı cetvelde 9 numaralı sayı mavi cetvelde hangi sayıya karşılık gelir? Arkadaşlar 20 kime karşılık gelmiş burada? 20 8'e karşılık gelmiş. Oran orantıyan bölüm yapabilirsin. Mesela 20 bölü 8. Hadi şöyle anlatalım biz onu. Şöyle oran orantıdan değil de 20 kime denk gelmiş? 8'e. 9 kime denk gelir diyorsun? X'e. Bu kadar.
İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirme 4'e böldük 5'e 2. İçler dışlar yaptık. 18 eşittir 5x. Her tarafı 5'e böldüğümde x'in 18 bölü 5 cevabında E seçeneği geldiğini söyleyebiliriz. 20'de 8, 9'da x mantığı kullanabilirsin. Yani şu nereye gelmiş oluyor? 3.6 civarı, bak tam gördüğün gibi de denk getirmişler. Gelsin bakalım 4. Şekildeki çarpım tablosunda 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 çarpımının sonucu yazılmıştır. 1 bölü 16. Buna göre tablo tamamlandığında mavi renkli bölgelere yazacak sayıların toplamı aşağıdaki hangisidir? Çarpalım o zaman. 1 kere 1 1. Burası 1 bölü 2. Burası 1 bölü 4. 1 bölü 2 ile bunu çarptık 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 çarparsan ne gelmiş olacak? 1 bölü 4. 1 bölü 2 ile 1 bölü 4 1 bölü 8. Burası 1 bölü 4. Burası 1 bölü 8. Burası 1 bölü 16. Şimdi bundan sonra şunu yapacağız değerli arkadaşlar. Elimizde bir tane 1 var. 1 bölü 2'den kaç tane var? 2 tane 1 bölü 2 var. 1 bölü 4'ten kaç tane var? 3 tane 1 bölü 4 var. Ve 1 bölü 8'den 2 tane 1 bölü 8 ve en sonunda 1 bölü 16 olarak söyleyeceğiz. Şurası 1 yapıyor. 2 artı 3 bölü 4. Şunu şunu sadeleştirdiğimizde bu da 1 bölü 4 artı 1 bölü 16. 3 bölü 4 ile 1 bölü 4 topladığın zaman şurada yanında toplayalım bak. Şöyle 4 bölü 4'ten ne gelmiş olacak? 1. O zaman 3 artı 1 bölü 16 yaptığımızda hemen şunun paydasını 16 ile genişletirsem 48 artı 1 bölü 16'dan cevap ne gelmiş olacak? 49 bölü 16. E seçeneğinin 4. sorumuzun doğru cevabı olduğunu söyleyeceğiz. Gel bakalım 5. 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4, nokta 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 1 bölü 21. Emin yukarı kesirlerin her birini 1 ekleyerek elde ettiği kesirleri çarpıyor. Cumali yukarıdaki kesirlerin her birini birden çıkararak elde ettiği kesirleri çarpıyor. Buna göre Emin'in bulduğu sonucun Cumali'nin bulduğu sonuca oranı kaçtır demiş. Önce Emir'den gidelim. 1 ekliyor. 1 ile 1 bölü 2 ne gelecek? 2 kere 1 2, 3 bölü 2. Bu tam sayılı kesirden de gidebilirsin burada. 1 ile 1 bölü 3'ü eklemiş. 4 bölü 3. 1 ile 1 bölü 4'ü eklemiş. 5 bölü 4. Ve 1 ile 1 bölü 21 eklemiş. Arada tabii noktalar var. 22 bölü 21. Bunları çarp demiş bize. Çarpalım. 3 bölü 2, 4 bölü 3, 5 bölü 4 nokta nokta 22 bölü 21. Gördün mü? Neyi gördün mü diye soracağım. Bak şu şekilde bir çaprazlama sadeleşiyor. Ve 22 bölü 2'den cevap ne geliyor Emir için? 11 geldiğini söylemiş oluyoruz. Cumali yukarı kesilen her birini birden çıkararak elde ettiği kesirleri çarpıyor. Şimdi Cumali'ye bakalım. Cumali şöyle 6 yazalım.
En son oranda sağ altı yazarız. Cumali. Ne çıkartıyor? 1'den. 1'den 1 bölü 2 çıktı. 1 bölü 2. 1'den 1 bölü 3 çıktı. 3 kere 1 3 1 çıkar. 2 bölü 3. 1'den 1 bölü 4 çıktı. 4 kere 1 4. 3 bölü 4. Nokta nokta 1'den 1 bölü 21 çıkınca da 20 bölü 21. Çarpalım şimdi bunları. Biraz yukarı alacağım. Emir'i bulduk zaten 11'di. Şurada 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4 nokta nokta 20 bölü 21 geldi. Hemen şuradan bakın götürüyorlar birbirlerini, gördün mü? Ne kaldı? 1 bölü 21 kaldı. Emir'in bulduğu sonuç 11 bölü 1 bölü 21 olmuş olacak. Bu da 11 aynen yaz. Diğerini ters çevir çarparsan 11 ile 21'i çarpacağız. 21 ile 11'i çarptığımızda 1, 2, 1, 2'den 1, 3, 2'den 231 cevabı doğru cevap olarak, yani B seçeneği 5. sorumuzun doğru cevabı olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Gel bakalım 6. Şekilde birbirine paralel tutulan kalemlerden mavi kalem yeşil kalemden 1 tam onda 2 cm, kırmızı kalem yeşil kalemden 1 tam onda 4 cm uzundur. Buna göre sarı kalem yeşil kalemden kaç santimetre uzundur demiş. Şimdi mavi kalem yeşil kalemden 1.2. Şimdi mavi kalem şurası. Fazlalık olan yer burası. Bak şurası 1.2'ymiş. Kırmızı kalem yeşil kalemden 1.4. Kırmızıya bakıyoruz, yeşile bakıyoruz. Şuranın 1.4 olması gerekiyor. Şuna da yeşil, şuna da sarı diyelim. Sarı 1.4 artı yeşil artı 1.2'den sarı ne gelmiş olacak? 2.6 artı yeşil. Sarı kalem yeşil kalemden 2 tam onda 6 santimetre daha uzundur diyebiliyorum. Bunu bana sayılar söylüyor. Ben söylemiyorum. Oradaki sistemi tek tek yazdık. Gel bakalım 7. Bir demirci yapacağı inşaat kolonu için 7 bölü 2 metrelik demir çubuklara ihtiyaç duymuştur. Bunun için aşağıdaki uzunlukları verilen çubukları keserek istediği uzunlukta demir çubukları elde etmek istiyor. Buna göre demirci çubukları istediği ölçüde kestikten sonra arta kalan parçaların uzunlukları toplamı kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar 7 bölü 2 metrelik bir çubuk keseceğim. 11 bölü 3'ten 7 bölü 2'yi çıkartıyorum. Burası ne gelmiş olacak? 2 ile 3 ile genişletirsem 22 eksi 21 bölü 6'dan 1 bölü 6'lık bir çubuk kalacak buradan. Buradan ne kaldı? 1 bölü 6. Yine buradan 15 bölü 4'ten 7 bölü 2'yi çıkartacağım. Bunu 2 ile genişletirsem 14, 15 eksi 14 bölü 4'ten 1 bölü 4'lük de buradan kaldı. Bu ikisinin toplamını istiyor benden. 1 bölü 6 ile 1 bölü 4 toplamak için 12 de eşitlerim. Bunu 2 ile bunu da 3 ile genişletirsem 5 bölü 12 cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Mantık bu. Hadi bakalım gelsin 8. Yukarıda verilen kesir oluşturma tablosunda aşağıdaki sayılardan hangisi yer almaz demiş. Paylar 18 ve 10, paydalar da 15 bölü, paydalar da 15 ile 24. Hemen bakalım. 18 bölü 15. 3'e böl 6 bölü 5. Uygun.
18 bölü 24. 6'ya böl 3 bölü 4. Uygun. Şöyle. 10 bölü 15. 5'e böl 2 bölü 3. Uygun. 10 bölü 24. 2'ye böl 5 bölü 12. Uygun. Buradan 5 bölü 8'in gelmediğini de anlamış oluruz. Gel bakalım 9. Nusret Bey eşi ve iki çocuğu ile beraber gittikleri hayvanat bahçesinde iki tane yetişkin, iki tane öğrenci bileti almıştır. Nusret Bey'in biletlere ödediği para tüm parasının 19 bölü 30'una eşittir. Buna göre Nusret Bey'in bilet aldıktan sonra kaç TL parası kalmıştır? Eşi ve iki çocuğuyla beraber gidiyorlar. İki yetişkin, iki öğrenci alıyor. Şimdi iki yetişkin 2 çarpı 35 artı 2 öğrenci 2 çarpı 22. 70 artı 44 114 TL. Bu tüm parasının 19 bölü 30'una. Tüm parasına 30x dersek bunun kaç x olması gerekiyor? 19x olması gerekiyor. Çünkü 30x'in 19 bölü 30'u direkt 19x'tir. Ki 6 katı x buradan 6 kalacak. Kaç TL parası kalmış diyor. 19 bölü 30'unu harcadıysa ne kalmış olacak? 11 bölü 30'u kalacak. Yani Türkçesi 11x'i kalacak. 11 ile 6'yı çarptığımızda 66 TL'si kalmış olacak ve cevap da C seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Bir kesir problemi midir? Evet diyebiliriz. Burada biraz kesirler, rasyonel sayıları işte o'nun bilmem kaçta kaçıysa diye başlayan soruların mantığıyla çözülebilecek bir soru. Hadi bakalım rasyonel sayılarda son iki sorumuz. Aşağıda bir aracın yakıt göstergesi yarım daire şeklinde olup yayı 8 eş parçaya bölünmüştür. Deponun tamamı 72 litre yakıt almaktadır. Buna göre ibrenin gösterdiği değere göre bu aracın deposunda kaç litre yakıt bulunmaktadır? Şimdi kaç parça var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zaten demiş. 72 8'e böldüğümüzde her parça ne olacak? 9. Şimdi 9. Kaç tane var bu 9'dan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 9, 45. Cevap da C seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Ve rasyonel sayılardaki son sorumuz arkadaşlar. Çap uzunluğu aşağıda gösterilen daire biçimde ve 50 kuruş değerinde bir madeni paranın ağırlığı 3 gramdır. Çapı da 1,5'muş. Çap uzunluğu aşağıda gösterilen daire biçimde ve 10 kuruş değerindeki bir madeni paranın ağırlığı ise 0,6 gramdır. Bu iki madeni paradan eşit sayılarda kullanılmak üzere özdeş paralar aşağıdaki gibi yan yana yapıştırılarak iki yapı oluşturuluyor. Şurada eşit sayılarda kullanılmak üzere özdeş paralar. Tamam. 1 numaralı yapıda bulunan paraların toplam ağırlığı 2 numaralı yapıda bulunan paraların toplam ağırlığından 24 gram fazla olduğuna göre 1 numaralı yapının uzunluğu 2 numaralı yapının uzunluğundan kaç birim fazladır demiş. Şimdi ağırlıktan gideceğiz. Sonuçta bunların uzunlukları farklı ama sayıları aynı. Şimdi x tane olsun diyelim. Şimdi burada ağırlığı bunun ne kadarmış? Madenin paranın ağırlığı 3 gram. X tane varsa burası 3x gram gelir. Burası ne kadarmış? 0.6 gram. O zaman burası 0.6x gelecek. Bunu bundan çıkarttığımızda yani 3x'i 0.6x'ten çıkarttığımızda 24 gram geliyormuş ki bu 2.4x'tir. X de buradan her tarafı 2.4'e böldüğümüzde şöyle yapabiliriz. Virgülü bir kaydırdığımızda yukarısı 240 bölü 24'ten 10 tane madeni para gelmiş oluyor. Yani şu uzunluklar 3 bölü 2 biliyorsun. Şu uzunluklar da 2 bölü 3. Bir numaralı yapının uzunluğunu 10 tane madeni para olduğu için 10 çarpı 3 bölü 2 eksi 10 çarpı 2 bölü 3 yapabilirim. Sadeleştirme yapalım burada. 15 eksi 20 bölü 3. Bunu hemen 3 ile genişletiyorum. 45'ten 20 çıktı. 25 bölü 3 cevap da D seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Evet, matematik feneriyle rasyonel sayıları burada bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra birinci dereceden denklemlerle alakalı 5 tane test var yanlış hatırlamıyorsam. Onu da bitirdiğimizde ikinci bölümü de bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'nde kalmaya devam. Bay bay.